Evet, sessiz bir yer buldum. Bir video açıklama yapma ihtiyacı hissettim. Arkadaşlarımız halen canla başla çalışmaya devam ediyorlar. Halen bir sürü telefon alıyoruz. Yardım isteğinde bulunan insanlar var. Onların ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Halen tırlar, çadırlar konusunda koordinasyon yapmaya devam ediyoruz. Canlı yayınlarımız oluyor bildiğiniz gibi. O canlı yayınlarda halen para toplanıyor ve tekrar altını çizeyim. O para toplanan canlı yayınlarda yalnızca AHBAP'ın değil, AFAD'ın da IBAN numaraları canlı yayının altındaki bölümde yazılıyor. Yurt dışından yardım etmek isteyenler çok fazla. Fakat bugün bir ihbar aldık. İnsanlar işte yurt dışından para gönderiyorlarmış da kara para aklıyorlarmış vesaire falanmış filanmış. Biz bununla ilgilenemeyiz. Biz yalnızca insanlara yardım etmekle ilgilenmeye çalışıyoruz bildiğiniz gibi. Bu sebeple yurt dışından gelen ve şüpheli bulduğumuz bütün yardım taleplerini direkt olarak AFAD'a yönlendiriyoruz. Ayrıca yaptığımız hiçbir yardımda da devlet yetkililerinden izin almadan ya da onlara haber vermeden hareket etmiyoruz. Bunu da belirtmek isterim. Yanlış anlaşılma olmasın. Ama ve lakin işte forma, imzalı formalar geliyor. Onların açık arttırması yapılıyor. İşte insanlar bizi arıyorlar, diyorlar ki biz şu kadar para bağışlamak istiyoruz. Bunun gibi konuları da direkt olarak Ahbap'a yönlendiriyoruz. Para konularını tamamen Ahbap'a bırakmış durumdayız. Zaten başından beri de öyleydik. Halen devlet yetkililerimizle istişarelerimiz devam ediyor. Herhangi bir yardım konusunda onlara da elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz. Çadır ihtiyacımız var. Çok fazla çadıra ihtiyaç var. Çadırları taşıyacak, bölgeye götürecek tırlara ihtiyacımız var. Bunlarla ilgili halen bize çok fazla talep geliyor ve biz de bunları değerlendiriyoruz. Geçen gün bir çadır diyorum, bir baraj haberi olmuş. İşte barajda çatlak varmış, şuymuş, buymuş. Bizim ekip bütün haberleri elbette teyit ederek paylaşıyor. Diğer haber kanalları ve haber siteleri de paylaşınca o baraj haberini bizimkiler de paylaşmış. Ama bildiğiniz gibi her an bizi dövmek için bekleyen bir tayfa var. O tayfa benim fotoğrafımı koyup işte bu şaklabanlar yaydı bu baraj haberini demişler. Hiç sorun değil. Bunlara zaten çok alışkınız. Bunu kafamıza taktığımız için anlatmıyorum size. O yanlış teyitli haberi hemen kaldırdık yayından. Bununla ilgili arkadaşımızı da maalesef aramızdan uzaklaştırmak zorunda kaldık. Çünkü teyit almış olsa dahi, teyidine güvenmiş olsa dahi bunu birkaç kere daha teyit ettirmek zorundaydı. Başka haber siteleri paylaşsa dahi bunun teyidini tam olarak kanıtlayıp, netleyip o şekilde haberi paylaşmalıydı. Yanlış yapmış. Olabilir. Burada bin kişiyiz. Arada ki bir tane böyle yanlış haber çıkabiliyor. Çıktı. Gereğini yaptık. Ama elbette olmaması gerekirdi. Keşke olmasaydı. Bunun dışında dediğim gibi arkadaşlarımız hala telefonun başında yardım yapmaya devam ediyorlar. Tekrar ediyorum, yardım için yalnızca buradayız. Bazı ihbarlar geliyor, onlara bakamayız, değerlendiremeyiz. Onları emniyet güçlerimiz ve kolluk kuvvetlerimize bildirmenizi öneriyoruz, rica ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.